Gece yeni başlar, ışıklar yanar, bas aç. Sesi kısmadan devam et ya. Salla salla, ritme bırak kendini. Bu reggaeton geceleri yakar beni. Kalbinin bası vuruyor içime deli. Sabaha kadar yanımda kal, yeter mi? Yaklaş yaklaş, gözlerin söyler beni. Bu frekansta kaybolur tüm dertlerim. Arabanın camı buğulu, bas derin. Döndür bir daha, tekrar et nakaratı. Işıklar kırmızı, mor, sarı. Dans ederken unutursun yarı. DJ bası açar, zemin kayar. Gözlerin benim üstümde yanar. Omuz omuza tempo hızlanır. Nefesinle kalbim yarışır. Kulağıma eğil, fısılda yavaş. Bu gece bitmesin de yeter o kadar. Elinde kadeh, aklında ben. Şarkı dönüyor saatler sen. Kalabalık ama dünya tek. İkimizin çevresinde dönerek. Salla salla, ritme bırak kendini. Bu reggaeton geceleri yakar beni. Kalbinin bası vuruyor içime deli. Sabaha kadar yanımda kal, yeter mi? Yaklaş yaklaş, gözlerin söyler beni. Bu frekansta kaybolur tüm dertlerim. Arabanın camı buğulu, bas derin. Döndür bir daha, tekrar et nakaratı. Geceler biter, yol bitmez. Arabanın içi kulüp gibi ses. Bluetooth açık, listede biz. Mahalle duysun, patlasın kick. Storylere düşer tek tek. Filtre gerekmez, zaten flame. Mesaj dolar, bu ne track? Cevap yok, sadece bir daha play'e bas bırak. Slow slow, nefesin tenimde. Low low, bass vurur içimde. Go go, kimseyi düşünme. Bu track dönsün hep loop'ta zihninde. Salla salla, ritme bırak kendini. Bu reggaeton geceleri yakar beni. Kalbinin bası vuruyor içime deli. Sabaha kadar yanımda kal, yeter mi?